Arkadaşlar, burada da neyi göreceğiz? Hemen mide, duodenum, pankreas. Burada bulunan arterleri size göstermek istiyorum. Truncus coeliacus pars aortoabdominalis'ten çıkan tekli daldır. Şu şekilde gidiyor. Dikine gidiyor arkadaşlar. Aşağıda arteria mesenterica superior ve inferior bulunmaktadır. Burada truncus coeliacus çıkınca üç tane dala ayrılıyor. Arteria gastrica sinistra. Yukarı doğru çıkan arteria gastrica sinistra. Arteria lienalis. Şurada gördüğünüz yapı böbrek değildir, dalaktır. Arteria lienalis ya da arteria splenica ikisi de aynı anlama gelmektedir. Arteria hepatica communis arkadaşlar. Arteria hepatica communis. Yukarı doğru çıkan, karaciğere doğru giden arteria hepatica propria'dır. Burada gördüğünüz arteria, arteria hepatica communis, arteria hepatica propria. Devamında şu şekilde giden, e, duodenuma doğru giden arteria, ne diyelim buna da? Gastroduodenalis, çünkü burada mide bulunuyordu, hatırlayın. Arteria gastroduodenalis dediğimiz bölümü. Arteria gastroomentalis hemen şurada görmemiz gereken damar arteria gastroomentalis dextra bulunur. Aynı şekilde şurada gördüğümüz artere baktığımızda arteria pancreaticoduodenalis superior, arteria pancreaticoduodenalis inferior şu bölümü. Bu şekilde gidiyor inferior, pancreaticoduodenalis inferior. Hemen şurada göreceğimiz arteria ileocolica, arteria duodenalis et jejunalis, biz pardon, arteria jejunalis et ilealis ince bağırsaklara gidiyor arkadaşlar. Bir de şurada gördüğümüz arter, arteria gastroomentalis sinistra, arteria gastroomentalis sinistra. Tekrarlıyorum. Truncus coeliacus pars aortoabdominalis'ten çıkıyor. En yukarıdaki tek dal. üç dala ayrılıyor. Arteria gastrica sinistra, arteria lienalis şurada gördüğümüz, arteria hepatica communis. Arteria hepatica communis yukarı doğru giden bir dal veriyor. Arteria hepatica propria, arteria gastroduodenalis dediğimiz dal. Devamında arteria pancreaticoduodenalis superior, arteria pancreaticoduodenalis inferior şuradaki dal. Yani ikisi arasında bulunan arter anlamında daha rahat kodlayabilirsiniz. Arteria gastroomentalis dextra, arteria gastroomentalis sinistra, dextra sinistra. Arteria hemen şurada gördüğümüz dal ne olacaktır? Ileocolica. Arteria jejunalis et ilealis dediğimiz yapılarda bulunmaktadır. Arkayı çevirdim. Vena lienalis, vena mesenterica inferior. Vena lienalis, vena mesenterica superior ile birleşiyor. Vena portayı oluşturmaktadır. Vena mesenterica inferior'da ne yapıyor? Aşağıdan geliyor. Vena lienalis'e katılmaktadır. Hemen şu kaput kısmı kimin? Pankreasın içinden arteria vena mesenterica superior geçiyor. Şurada gördüğümüz ductus choledochus'tur. Koledok kanalı papilla duodeni major açılıyor. Başka burada gördüğümüz duodenumun arkadan görünen bölümü. Şurada gördüğümüz açık renkli alan intraperitonealdir. Mide ile beraber hareket edebilir. Fakat geri kalan bölüm ise sekonder retroperitonealdir. Yani karın arka duvarına yapışıktır ve ince bağırsakların en az hareketli bölümü burasıdır diyebiliriz. Yeter.